Hoş geldiniz Aslı Hanım. Bir şey içer misiniz?
Yok, sağ ol. Asiye Hanım nerede?
Yukarıda sofrayı kuruyor.
Çocuklar?
Onlar da odalarındalar.
Çağır herkesi buraya, bir konuşmamız lazım.
Turna? Eylül'e de haber verelim lütfen.
Eylül yok Aslı Hanım. Hava almaya çıkmıştı, daha dönmedi.
Bizi çağırmışsın baba.
Evet, evet. Gelin bakalım. Asiye Hanım nerede?
Geldim Fırat Bey.
Ha. Kısa bir şey söyleyeceğim. Ondan sonra hep birlikte yemeğe geçeriz. Biz, yani Aslı ablanızla ben evlenmeye karar verdik. Sizi de bu kararımızı açıklamak için buraya çağırdım. Bir şey söylemeyecek misiniz?
Çok tebrik ederiz Aslı Hanım. Başardınız. Yani başarılar. Bundan sonraki hayatınızda.
Siz bir şey söylemeyecek misiniz?
Bilmiyorum ki bu gibi durumlarda ne denir?
Çocukları rahat bırak Fırat. Onlar için de şok oldu tabii. Biraz alışsınlar, sonra ne istiyorlarsa söylerler.
Neyse. Yemeğe geçelim.
Bu nereden çıktı ya?
Vallahi benim hiçbir fikrim yok.
Bora, senin bir şeyden haberin var mıydı?
Yok ya, nereden olsun?
Ben Aslı'yı istemiyorum.
Şşt, hemen başlamayalım. Önce bir durumu anlamalıyız. Hadi.
Merhaba Eylül'cüm.
Merhaba, hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin. Haberi Eylül'e de verelim değil mi?
Evet. <clears throat>
Eylül'cüm, Fırat'la ben evlenmeye karar verdik. Biraz önce çocuklara da söyledik.
Öyle mi? Çok sevindim. İkiniz adına da. Aslında ben sizi arayacaktım yarın. Hazır buradayken söyleyeyim. Burs konusunda haklıydınız. Ben yanlış karar verdim. Şimdi değerlendirmek istiyorum bu şansı. Ben karar verdim. Teklifinizi kabul ediyorum ve Londra'ya gidiyorum.